Merhaba, ben Demet. Hayatımın en özel ve en karmaşık dönemlerinden birini anlatmaya karar verdim. Emre ile yedi senedir evliyim. Ben ev hanımıyım. O ise inşaatlarda çalışır. Sabit bir yerde çalışmaz. Genelde iş çıktıkça yevmiyeli gider. Bizim hayatımız kısaca ekmeğimizi nereden bulursak oraya koşmak üzerine kurulu. Eşim Emre'nin işleri genelde yakın arkadaşı Azat sayesinde olur. Azat yıllardır inşaat işlerinde koşturup duran birisidir. Açıkçası onu eskiden pek tanımazdım. Gelip gittiği de olmazdı. Ama son bir senedir işler azalmaya başlayınca sık sık evimize uğrar oldu. Sohbet eder, oturur, iş üzerine planlar kurarlardı. Emre'nin kahveden çıkmayan bir tarafı vardır. İş olmadığında adeta mesai gibi kahveye gider. Saatlerini orada geçirir. Azat ise tam tersine kahveyi hiç sevmezmiş. Bunu ilk sohbetlerimizden öğrendim. O eve geldiğinde kahve yerine çayımızı içer, laf arasında derdini, düşüncesini anlatırdı. Bu farkları sayesinde onu daha yakından tanıma fırsatım oldu. Azat'ın konuşmalarında hep bir olgunluk vardı. Hani bazı insanlar vardır kendini fazla kasmadan ama yine de aklı başında konuşur ya, işte öyleydi. Neyse, o dönemde evde bir sıkışmışlık da hissediyordum. Emre ile evliliğimiz kötü değildi ama monoton bir hale girmişti. Her şey düzenliydi, hatta biraz fazla düzenli. O rutin içinde bunu sonradan fark ediyorum. Tabii ki ben başka deryalara açılmıştım farkında olmadan. Yani şöyle ki bir gün kapı çaldı. Önce Emre sandım ama kapıyı açtığımda karşımda Azat vardı. Emre evde mi diye sordu. Ben de yok dışarıda. Kahvededir dedim. Telefonla aramama rağmen Emre açmayınca ben de bir uğramak istedim, dedi. Kısa bir süre duraksama olunca, yani kapıda öylece kalınca, kusura bakma kapıda kaldın içeri geçsene dedim. Beraber oturma odasına geçtik. Çay biraz uzun sürer. İstersen sana bir kahve yapayım dedim. O sırada içimden de yanlış anlaşılmasın diye sorular geçiriyordum. Azat da gülümseyerek, peki bir orta kahve içeyim o zaman, dedi. Mutfağa gidip kahveleri hazırladım ve karşılıklı içmeye başladık. İlk başta işten güçten konuştuk ama sonra sohbet başka yerlere kaydı. Laf bir yerinde masaya koyduğum boş kahve fincanıyla birlikte odada farklı bir sessizlik oldu. Azat gözlerini kaçırıyor. Ben de içimde tuhaf bir gerilim hissediyordum. Sanki odanın havası ağırlaşmış, zaman yavaşlamıştı. Sonrasında o da boş kahve fincanını yanımdaki masaya bırakmak için bir anda yanımda doğrulup karşıma geçti. Ne diyeceğimi bilemeden baka kaldım.
Karşımdaydı. Yani sonrasında yaşananları kelimelere dökmek kolay değil. Sanki uzun süredir fark etmediğim bir pencere açıldı ve içeriye taze bir hava doldu. O anlarda hissettiğim şey yıllardır kurumuş bir toprağa yağan ilk yağmur gibiydi. Zaman durmuştu. Sanki bir şeylerin çözülüp akıp gittiğini hissediyordum. Her hareket bir melodi gibiydi. Bazen hafif bir tını, bazen de güçlü bir ezgi. İçimdeki bütün sessizlik bozuldu. Yıllardır sakladığım suskunluklar kelimesiz bir dile dönüştü. O an kendimi hiç olmadığı kadar canlı hissettim. Ve sonunda içimde öyle büyük bir ferahlık oldu ki, sanki derin bir kuyunun ağzına bırakılan taş dibe ulaşıp sessizce durdu. Yerine tarifsiz bir hafiflik aldı. Uzun zamandır hissetmediğim bir huzurla sonunda derin bir nefes aldım. Azat gittikten sonra evde bir sakinlik vardı. Kendimi yıllardır hiç bakmadığım köşelere bakarken buldum. Mutfağın pencere kenarındaki çiçeklere, balkonun rüzgarla sallanan perdelerine bakarken Azat'la konuştuğumuz o anların yankısı aklımdan çıkmıyordu. Emre eve geldiğinde her şey normalmiş gibi davrandım. Kahveden geldiğini, işlerin nasıl olduğunu sordum. Ben de ev işleriyle meşguldüm. Ama içimde paylaşamadığım bir duygu vardı. Sanki kendime sakladığım küçük bir bahçeye gizlice bir çiçek dikmişim de onun filizlenmesini izliyormuşum gibiydi. Azat o günden sonra arada sırada uğramaya devam etti. Ben zaten farkında olmadan onunla konuşmayı dört gözle bekler olmuştum. Ev yalnızca bir yaşam alanı değil. Aynı zamanda içimde hislerimi keşfettiğim bir sahne haline gelmişti. Birkaç gün sonra kapı çaldı. Yine Azat'tı. Önce Emre'yi aradım. Kahvede olduğunu öğrenince gelip ben de bir uğrayayım sana, dedi ve içeri geçti. Ben de ne ikram edeyim diye sordum. O da hiçbir şey içmeyeceğim. Biraz oturup kalkacağım, dedi. Yanına oturdum. Ben de sohbet ettik. O anlarda içimde tuhaf bir gerilim hissediyordum. Yani hissettiğim duygu sessiz bir gölün yüzeyine düşen hafif bir damla gibi yayılıyordu. İçimde birikmiş bütün sıkışmışlıklar çözülüyor. Yerine sakin bir dinginlik alıyordu. Kalbim bir ara tekler gibi oldu ama sonra yavaş ve dengeli bir ritimle atmaya devam etti. Ve sonunda tüm içsel gerilimim ve birikmiş hislerim bir nehrin yatağını bulması gibi doğal bir şekilde yolunu buldu.
Üzerimdeki ağırlık kalkmış, yerine huzurlu bir hafiflik almıştı. Ve işte tüm bu olanların ardından bir süre kendime dönüp baktım. İçimdeki ses Demet diyordu. Bazen en beklenmedik anlarda en küçük şeyler bile ruhunu değiştirir. O gün Azat'ın sadece uğraması bile bana bunu hatırlattı. Eskiden fark etmediğim küçük ayrıntılar şimdi bana hayatın hala sürprizlerle dolu olduğunu gösteriyordu. Kendime söz verdim. İçimde hissettiğim bu hafifliği, merakı ve yaşamın küçük tatlarını kaybetmeyeceğim. Günlük rutin içinde sıkışmış olsam da bazen durup nefes alacak, pencereye bakacak, küçük rüzgarları hissedecek ve kendime kulak verecektim. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Bu bölümde sizlerle hem günlük hayatın rutinlerini hem de küçük anların ruhu nasıl etkilediğini paylaştık. Bazen sıradan görünen sohbetler, küçük ziyaretler bile insanın iç dünyasında büyük bir etki yaratabiliyor. Umarım siz de kendi hayatınızda fark etmediğiniz küçük anlara biraz daha dikkat edersiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, deryanızla kalın.